Hello hello arkadaşlar. Bugün Milli Piyango Öğrenci Evi'ni birlikte gezeceğiz. Ben gazetecilik öğrencisi Merve.
Ben Melisa, matematik son sınıf öğrencisiyim.
Bizimle birlikte yeni yuvanızı gezmeye ne dersiniz? Hadi buyurun. Yurdumuza turnikelerden geçtiğimiz gibi Ankara Üniversitesi kartlarıyla giriş yapıyoruz. Buyurun. Burası bizim ilk katımız. Burada daimi danışmanlarımız duruyor. Ablalar selamlar. Burası aynı zamanda yemek dağıtılırken arkadaşlarımızla sohbet etmek için oturduğumuz alanlar. Buralarda oturuyoruz. Şu taraf bizim misafirlerimiz için, Ankara Üniversiteli olan misafirlerimiz için ayırdığımız bölge. Burası zemin katımız. Yan taraf S K S'ye bağlanıyor. S K S'nin kültür etkinlikleri orada yapılıyor. Drama, halk oyunları ve bale yapılıyor orada. Şimdi gelin buyurun ikinci kata gidelim. Orada da öğrenci işleri var.
Öncelikle çalışma salonlarına geçelim buradan beraber. Burası yurdumuzun çalışma salonları. İçeride odalarımız daha mevcuttur.
Burada e, isteyen öğrenciler istediği zaman e, saat ya da gün fark etmeksizin çalışabilirler. E, her kişinin genellikle kendine özel masası oluyor. Şuralarda kütüphane olarak kullanabilecekleri dolaplar var, raflar var. E, film geceleri dahi yapılıyor burada diyebiliriz. Gelseniz burada rahatlıkla keyif alabileceğiniz bir çalışma ortamınızın olacağından emin olabilirsiniz. Çiçeklerimiz, e, tek kişilik oturma alanlarımız mevcut. Buyurun gelin beraber sizinle bilgisayar odasını gezelim.
Burası da bizim bilgi erişim odamız olarak dizayn edilmiş. Burada bilgisayarları istediğimiz saatlerde kullanabiliyoruz. Çalışmak için gayet müsait bir ortamımız daha mevcut. Yan tarafta ise mescidimiz var. Burası öğrenci işlerimizin ana odası. Bu da Serap ablamız.
Burası <laughs> yurdumuzun biricik müdürü, ablası Serap abla.
Biz de yeni gelecek olan öğrencilerimizi sabırsızlıkla bekliyoruz. Onlar için hazırlıklarımız tamam sayılır.
Şimdi öncelikle sağda ve solunda olmak üzere iki tarafta odalarımız mevcut. Burada yüz yirmi beş ile yüz otuz iki numaralı odalarımız var. Bu taraftaki odalarımız suite odalar. Suite odaların içinde banyo ve lavabosu olduğu için suite odalar bu tarafta oluyor. Mutfak ortak kullanım diğer tarafta kalıyor.
Odalarımız çeşitli oluyor. Tek kişilik, şey, üç kişilik ve dört kişilik olarak güncellendi. Tek kişi olarak kalmak isteyenler.
Şimdi de buradan standart odalara gidiyoruz. Size kendi odamı gezdireceğim.
Burası bizim odamız. Burası standart bir oda. Burada ayakkabılığımız mevcut. İki tane yatak var, iki kişilik oda olduğu için. Burada mutfak, mutfak araç gereçlerini duy-, koyduğumuz bir dolap var. Burası da bizim çalışma masalarımız.
İki kişilik odalarımızda böyle büyükçe bir dolap bulunuyor. Mutfağımız hemen karşı koridorumuzda duruyor. Ortak kullanım alanı, orada rahatlıkla istediğiniz yemekleri, sebzeleri vesaireleri yapabil-, yapabilir, pişirebilirsiniz. İsterseniz bir mutfağımızı ziyaret edelim. Mutfağımız.
Burası da mutfağımız.
Bakın yemek pişiyor. Merhaba. Merhaba.
Mutfağımızda tost makinesi, mikrodalga fırın, normal fırın ve ocaklarımız mevcuttur. Ayrıca her odanın kendine ait dolapları vardır. Buraya da mutfakla ilgili araç gereçlerimizi koyabiliyoruz.
Manzaramız şu şekilde. ellinci yılı görüyor.
Buradan da banyolarımızı gösterelim size. Standart odaların da banyosu kat ortak. Burada sekiz tane banyomuz var. İstediğiniz her saatte genelde boş bulabiliyorsunuz. Gayet temiz ve hijyenik bir şekilde kullanabilirsiniz.
Selamlar arkadaşlar. Şimdi sizin ilerideki odalarınızdan biri olan dört yüz on ikili odayı gezmeye gidiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burası genişçe bir koridor. Ee, ka-, odalar karşılıklı olarak dizilmiş. Ee, bir şekilde bizi bekliyorlar. Her bir odanın üstünde, e, odada kalan kişinin adı vesairesi yazıyor. Ve dört yüz on ikili o şahane oda. Burası, e, odanızı en keyifli şekilde kullanabileceğinizin, e, ispatı. E, kitaplarınızı yerleştirebileceğiniz kişisel alanlar, duvarlara zarar vermeyecek şekilde duvarlara posterler asabilirsiniz. Kendi hobilerinizi gerçekleştirip bir yerlerde nakışlar, e, işleyebilirsiniz. Her kişiye özel ayrı gardıroplar var, çalışma alanları var. Sizi idare edebilecek kocaman bir buzdolabı var. E, manzaramız şahane ve bu yurdun en güzel özelliklerinden biri, genelde pek çok yurtta olmaz. Kendinize özel balkonunuz var. Balkona çıkıp arkadaşlarınızla rahat rahat keyif yapabilir. Ankara'nın manzarasının tadını çıkarabilirsiniz.
Selam arkadaşlar. Burası da bizim üç kişilik suite odalarımız. Suite odanın ne olduğunu zaten daha önceki videolarda söyledik. Buyurun gelin suite odalarımızı gezelim. Burası yine üç kişilik arkadaş grubumuza özel lavabo, tuvalet. Buyurun, üç kişilik yataklarımız, üçer tane yatağımız pardon. Çalışma masalarımız yine kişiye özel. Burası yine balkonumuz. Arkadaşımızın dolabı. Çalışma masamız. Rahatlıkla yemek yapabilelim diye buzdolabımız. Üç kişilik suite odalarımız da böyle. Gelirseniz hoş gelirsiniz dediğim gibi. Hello hello arkadaşlar, bu benim size son hello hello'm, arkadaşımızın da son selamı. Sizler de gördünüz, yurdumuzu sizlerle birlikte gezdik. Gördüğünüz gibi yurdumuzun birçok imkanı var. Akşamları e, apart olmasına rağmen yemek servisi veriliyor S K S tarafından. E, aynı şekilde yurdumuzun çamaşırlar, e, çamaşırhanesini, kurutma makinelerini e, günün her saatinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, her gün e, her katımız e, ablalarımız aracılığıyla temizleniyor, yıkanıyor. Bundan da rahat rahat emin olabilirsiniz. Hijyenik bir ortam. E, danışmaya, öğrenci işlerine günün yirmi dört saati rahatlıkla ulaşabilirsiniz. E, biz çok memnunuz. Siz de gelirseniz hoş gelirsiniz eminim. Teşekkür ederiz.
Hepinizi bekliyoruz.